iki bin yirmi altı Toyota Noah, aileler ve çok yönlü bir M P V arayan kullanıcılar için modern tasarım, gelişmiş teknoloji ve Toyota'nın bilinen güvenilirliğini bir araya getiren güçlü bir seçenek olarak öne çıkıyor. Yeni nesil Noah, daha keskin hatlara sahip dış görünümüyle önceki modellere göre daha dinamik bir duruş sergiliyor ve şehir içinde olduğu kadar uzun yolculuklarda da konforlu bir sürüş vaat ediyor. Geniş ön ızgara, ince led farlar ve aerodinamik gövde detayları hem estetik hem de verimlilik açısından dikkat çekiyor. İç mekana geçildiğinde ise ferah kabin yapısı, yüksek tavan ve akıllı koltuk yerleşimi sayesinde yolcular için rahat bir ortam sunuluyor. yedi veya sekiz kişilik oturma düzeni, özellikle kalabalık aileler ve ticari kullanım düşünenler için büyük avantaj sağlıyor. Motor seçenekleri tarafında iki bin yirmi altı Toyota Noah, yakıt verimliliğini ön planda tutan benzinli ve hibrit alternatiflerle geliyor. Hibrit versiyon, düşük yakıt tüketimi ve çevre dostu sürüş karakteriyle şehir içi kullanımda büyük avantaj sunarken, benzinli motor ise daha geleneksel bir sürüş hissi isteyen kullanıcıları hedefliyor. Geliştirilmiş şanzıman yapısı sayesinde vites geçişleri daha pürüzsüz ve sessiz hale getirilmiş durumda. Süspansiyon sistemi ise yol bozukluklarını başarıyla absorb ederek hem sürücü hem de yolcular için konforu artırıyor. Direksiyon tepkileri hafif ve kontrollü olduğu için büyük gövde yapısına rağmen aracı kullanmak oldukça kolay. Teknoloji ve güvenlik özellikleri, iki bin yirmi altı Toyota Noah'ın en güçlü yanlarından biri olarak dikkat çekiyor. Geniş dokunmatik multimedya ekranı, Apple CarPlay ve Android Auto desteğiyle akıllı telefon entegrasyonunu sorunsuz şekilde sağlıyor. Dijital gösterge paneli, sürücüye hız, yakıt tüketimi ve sürüş destek sistemleri hakkında net bilgiler sunuyor. Geri görüş kamerası, üç yüz altmış derece kamera sistemi ve park sensörleri sayesinde dar alanlarda manevra yapmak oldukça güvenli ve pratik hale geliyor. Toyota Safety Sense paketi kapsamında sunulan adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, çarpışma önleyici fren sistemi ve kör nokta uyarısı gibi özellikler, hem şehir içinde hem de otoyolda üst düzey güvenlik sağlıyor. Konfor özellikleri açısından Noah, sınıfının beklentilerini karşılayan hatta aşan donanımlar sunuyor. Otomatik klima sistemi, arka yolcular için ayrı havalandırma çıkışları ve geniş cam alanlar sayesinde ferah bir yolculuk deneyimi elde ediliyor. Koltukların katlanabilir ve kaydırılabilir yapısı, bagaj alanını ihtiyaca göre kolayca genişletmeye olanak tanıyor. Uzun yolculuklarda sessiz kabin yapısı ve kaliteli yalıtım sayesinde yorgunluk minimum seviyede tutuluyor. Ayrıca U S B girişleri, kablosuz şarj ünitesi ve çok sayıda saklama alanı, günlük kullanımda büyük kolaylık sağlıyor. iki bin yirmi altı Toyota Noah, aile kullanımı dışında ticari amaçlarla da tercih edilebilecek esnek bir yapıya sahip.
Dayanıklı şasi, güvenilir motor seçenekleri ve düşük bakım maliyetleri, uzun vadede ekonomik bir sahiplik sunuyor. Toyota'nın yaygın servis ağı ve yüksek ikinci el değeri de bu aracı cazip kılan unsurlar arasında yer alıyor. Hem şehir içi pratikliği hem de uzun yol konforunu bir arada sunması, Noah'ı rakiplerinden ayıran önemli bir avantaj oluşturuyor. Sürüş destek sistemlerinin uyumu, özellikle yoğun trafikte sürücünün üzerindeki yükü azaltıyor ve daha stressiz bir deneyim sunuyor. Hibrit sistemin elektrik destekli yapısı, düşük hızlarda sessiz ilerleme sağlarken yakıt tasarrufunu da maksimum seviyeye çıkarıyor. Uzun yol performansında ise dengeli süspansiyon ve stabil yol tutuşu sayesinde güven veren bir karakter sergiliyor. Fren sistemi, ani duruşlarda bile kontrollü tepki vererek güvenliği destekliyor. Günlük kullanımda geniş kapı açıklıkları, çocuk koltuklarının yerleştirilmesini kolaylaştırıyor ve yaşlı yolcular için iniş biniş sürecini rahat hale getiriyor. İç mekanda kullanılan malzeme kalitesi, Toyota'nın bu segmentteki iddiasını net şekilde ortaya koyuyor. Yumuşak dokulu yüzeyler, dayanıklı döşemeler ve ergonomik kumanda yerleşimi, uzun süreli kullanımlarda memnuniyet sağlıyor. Sürücü koltuğunun ayar seçenekleri, farklı boylardaki kullanıcılar için ideal sürüş pozisyonu sunuyor. Arka koltuk sıralarında sunulan diz ve baş mesafesi, yetişkin yolcular için bile yeterli alan oluşturuyor. Çocuklu aileler için pratik saklama gözleri, bardak tutucular ve katlanabilir masalar günlük hayatı kolaylaştırıyor. Dış tasarımda kullanılan modern çizgiler, Noah'ın sadece fonksiyonel değil aynı zamanda şık bir araç olduğunu da kanıtlıyor. L E D aydınlatmalar gece sürüşlerinde görüşü artırırken, alaşım jant seçenekleri araca sportif bir hava katıyor. Gövde renk alternatifleri, farklı zevklere hitap edecek şekilde çeşitlendirilmiş durumda. Aerodinamik yapı, rüzgar sesini azaltarak kabin içi sessizliği destekliyor ve yakıt tüketimine olumlu katkı sağlıyor. Bakım ve sahiplik maliyetleri açısından değerlendirildiğinde iki bin yirmi altı Toyota Noah, uzun vadede kullanıcı dostu bir profil çiziyor. Düşük yakıt tüketimi, sağlam mekanik yapısı ve uygun servis maliyetleri sayesinde bütçe dostu bir M P V olarak öne çıkıyor. Güvenilirlik konusunda Toyota markasının sunduğu uzun yıllara dayanan tecrübe, bu modelde de kendini hissettiriyor. Aileler, kalabalık yolculuklar ve konforlu sürüş arayanlar için